Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ne olacak bu seride? Bir tane konunun 3 ayrı yeni nesil sorusuna yer vereceğim her bir videoda. Bu videoları günlük olarak atmayı düşünüyorum. Benimle birlikte tekrar yapmak istiyorsanız ve konuyu unutmamak için günde 3 tane yeni nesil soruyu birlikte çözebiliriz. Yalnız sizden şunu istiyorum. Ben çözmeden önce lütfen şöyle bir durdur, kendin çözmeye çalış. Daha sonra cevabını bulsan da bulmasan da benimle birlikte kontrol et ve ben nasıl bir çözüm yolu izliyorum onu takip et. Hemen başlayalım. Aşağıdaki rafın uzunluğu 200 santim ile 220 santim arasındadır demiş. Bilgileri tek tek okuyup yorumlayıp gideceğim. Bu rafa bir ayrıt uzunluğu 6 santim ve 8 santim olan küpler aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde hiç boşluk kalmamaktadır. Şimdi şuradaki raf burada ve burada verilmiş. Ve ben bu rafın içine 6 santimdeki 6 santim uzunluğundaki küpleri de yerleştirsem boşluk kalmıyor. 8 santim uzunluğundaki küpleri de yerleştirsem tek tek boşluk kalmıyor. Şimdi sorunun tamamına geçmeden önce ben okuduğum cümleyi yorumlamam gerekiyor. Demek ki buradaki rafların uzunluğu hem 6'nın hem de 8'in ortak katı olmak zorunda. Çünkü ilk ikisinin de bir katı olarak ilerlemiş uzunluk. Yani 6 ile 8'in ekokuna mı bakmam gerekiyor? Kat dediğim için sonu K ile bitiyordu. Ne diyorduk? Sonu K ile bitiyorsa ve kata gidiyorsak ekok buluyoruz. 2'ye bölersem 3, 8'i 2'ye bölersem 4, 4'ü 2'ye bölersem 2, 2'yi 2'ye bölersem 1, burada 3 kalmıştı. 3'ü 3'e bölersem 1, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 yapar. Şimdi o zaman rafın uzunluğu 24 santimin katlarından biri olacak. Çünkü ikisini de 6 ve 8'in de tam olarak bölen sayı 24. Ama rafın uzunluğunu 200'den fazla olduğunu söylemiş bana. O zaman 24'ün katlarını bulacağım. Nereye kadar? 200'den sonraki ilk kat benim için önemli. Mesela 24'ün diğer katı nedir? 24 eklersem 48. Yine 24 eklersem 72. Ama tek tek mi bulacağım? Hayır, tahminde bulun. Mesela 24'ü aşağı yukarı kaçla çarparsam 200'den sonra bir sayı elde ederim. Ben hemen mesela 9'u deneyeyim. 24'ü 9 ile çarparsam 4 kere 9 36 yapar. 2 kere 9 18, 3 daha 21. O zaman 216. Tam istediğim bir sayı değil mi? Hem 200'den büyük hem de 220'den küçük. O zaman rafın uzunluğunu bulduk. Rafın uzunluğu kaçmış? 216 santim. Peki artık rafın uzunluğunu bulduğuma göre Aslında soruyu okumam gerekiyordu. Okumadan ilerledim. Zaten orada da ne istiyor? Rafın uzunluğunu bulduktan sonra aşağıdaki küplerden hangisi tam olarak yerleştirilir diyor. Yani buradakiler gibi boşluk kalmadan hangisini yerleştirebilirim sorusunu sormuş oluyor. O zaman 216'yı tam bölen bir uzunluk aramam lazım. Şimdi tek tek ilerleyelim. Öncelikle şunu söyleyelim. Çarpanlar ve katlardan şunu hatırlıyor musunuz? 216 neye bölünür? 2'ye bölünür değil mi? Sonu çiftle bittiği için. Peki 3'e bölünür mü? Bilmeyenler için hemen 3'ün bölünebilme kuralını söylüyorum. 3 ile bölünebilme kuralımız rakamlarını topluyorsun. 6 1 daha 7, 2 daha 9. 9 3'ün katıysa 3'e tam bölünür. O zaman bu sayı 3'e de bölünür. Son iki rakamı 4'ün katıysa 4'e tam bölünür vesaire, bu şekilde gidiyor. O zaman benim şıklarda da bunlara tam bölünen sayıyı aramam gerekiyor. Mesela 16 sadece 2'ye bölünüyor. 3'e bölünmediği için alamam. 16 216'yı bölmez. Başka ne yapıyorum? 18'e geçiyorum. 18 2 ile 9'un çarpımına eşit. O zaman ne olur? Bu sayı 9'a da bölünüyor. Zaten topladığımızda 9 olmuştu. 9'a bölünüyor. 2'ye de bölündüğü için Bursa şıkkı sağlar. 3'e bakalım. 3 çarpı 10 diye yazılır 30. Ama 216 10'a bölünmez. Sonu 0 olmadığı için zaten o zaman 30 da onun bir katı bir böleni olamaz. 32'ye bakıyorum. 2 çarpı 16. Zaten ne demiştik? Sadece 2 üzeri 5 oluyor burası ve bunun içinde de 2 üzeri 5 yok. O zaman doğru cevabımız 18 olacak. Evet, yeni sorumuzla devam edelim. Yukarıda 1'den 50'ye kadar olan doğal sayıların altlarındaki nokta sayısı aşağıda verilen kurala göre belirlenmektedir. Buna göre aşağıda verilen sayılardan hangisinin altındaki nokta sayısı diğerlerinden fazladır demiş. Şimdi bu bir şık sorusu. Şıklardan gidip çözeceğiz. Öncelikle kuralın ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Burada bir 1 var ve bir nokta var. 2 var, 2 nokta, 3 var, 2 nokta, 50 var, 6 noktası var. Bana demiş ki 1'in katıysa o sayı bir nokta koy. 2'nin katıysa bir nokta koy. 3'ün katıysa bir nokta koy. 50'nin katıysa bir nokta koy. O zaman ben şunu mu anlıyorum aslında? Sayının çarpanlarına bakacağım. Hangi sayılara bölünüyorsa o kadar nokta koyacağım. Mesela 3. 3 neye bölünür? 1'e ve kendisine. O yüzden 2 nokta koymuş. Yani aslında soru aşırı derecede basit bir soru. Yani yeni nesil soruların tamamı zor diye bir şey yok. Soru uzun da olabilir. Bu soru hem kısa hem de çok çok basit bir soru. Şimdi bakın 3'e geçtim. Bir 50'yi de kontrol edelim. 50'nin çarpanlarını nasıl buluyordum?
1 çarpı 50 en küçükten başlıyordum, sırayla gidiyordum. Sonra 2'ye bölüyorum. 50'yi 2'ye bölersem 25. 3'e bölünmez, 4'e bölünmez, 5'e geçtim. 5 ile 10'u çarparsam 50 olur. 5'e bölündükten sonra 6'ya geçiyorum. 6 ile neyi çarparsam 6'ya bölünür mü? 50 bölünmez, siliyorum. 7'ye de bölünmez, 8'e bölünmez, 9'a bölünmez, 10'a bölünür. Ama 10 ile 5 yine üsttekinin aynısı olduğu için, tekrara düştüğü için siliyorum. Yani kaç tane var çarpanı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O yüzden 6 nokta koymuş. Demek ki doğru gidiyoruz, doğru anlamışız. Şimdi şıklardan tek tek bütün hepsinin çarpanlarını bulmamız gerekiyor. 32'nin çarpanlarını bulalım. Bu soru çarpan ve katlar konusuyla alakalı çarpan bulma sorusu. 1 çarpı 32 32 yapar. 2 çarpı 16 3'e bölünmez. 4 çarpı 8 32 yapar. Başka 6 yok, 7 yok. 8'e geçersem tekrar olur. O zaman 6 tane diyorum. 36'nın kaç tane çarpanı var? 1 çarpı 36 36 yapar. 2 çarpı 18 36 yapar. Başka 3 çarpı 12 36 yapar. 4 çarpı 9 36 yapar. 6 çarpı 6 36 yapar. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 ile birlikte bir tane 6'yı sayıyoruz. 9. 45'in çarpanları 1 çarpı 45 2'ye bölünmez. 3 çarpı 15 4'e bölünmez. 5 çarpı 9 6'ya bölünmez. 7'ye bölünmez. 8'e bölünmez. 9'a geçersem tekrar olur. O zaman bunun da 6 tane var. 1 çarpı 49 49 yapar. 2, 3, 4, 5, 6'ya bölünmez. 7'ye bölünür. 7 çarpı 7 de 49 yapar. O zaman bunun da 3 tane var. Bunlar arasında en fazla olan hangisi çıkmış oldu? 36 çıkmış oldu. Çok basit bir soruydu. Videonun son sorusuyla devam edelim. Farklı yüzeylerin alanları 20 cm², 24 cm² ve 30 cm² olan ve her bir ayrıtının uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgenler prizmaları ile aşağıdaki şekiller oluşturuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen cisimlerden birinin santimetre cinsinden yüksekliği değildir? Yani şıklardan tek tek gideceğim. Şuradaki uzunlukları hesaplayacağım. Peki önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Alan, bir yere yazın lütfen bilmiyorsanız. Kısa kenar ile uzun kenarının çarpımı alanı veriyor. Yani buranın uzun kenarı 4 olsun. Burası da 3 olsun varsayalım. O zaman alan ne olur? 3 kere 4'ten 12 santimetre kare olur. Peki bir kenar uzunluğu 4 santim ise aynısından karşısındaki kenar da 4 olur. Yine 3'ün karşısındaki kenar da 3 olur. Şimdi bu bilgiye dayanarak Şuradakileri bir harflendirelim ve ona göre bir yorum yapalım. Buranın alanı 24 olarak verilmiş. O zaman uzun kenarına A diyelim. Kısa kenarına B diyelim. O zaman A ile B'nin çarpımı ne olur? A ile B'nin çarpımı 24. Çünkü kısa kenarla uzun kenarın çarpımı alanı veriyor. Burası A ise karşısı da A olur. Burası B ise karşısı da B olur. B ise bakın bu sarılı dikdörtgenin karşısı da B olur. Ama uzun kenarına farklı bir harf vermem gerekiyor. Çünkü bilmiyorum. Orası da C olsun. Şimdi diğerlerini de bir yazalım. 30 santimetre kare olarak bulduğumuz yer şurası mavili alan. A ile C'nin çarpımı mı? A ile C'nin çarpımı 30. Son olarak bir de sarılı alan B ile C oluyor. B ile C'nin çarpımı da 20. Şimdi bu da bir ne sorusuna gidiyor. Çarpanlar ve katların işte bir sayının çarpanları bulma konusuna giriyor. Tek tek yorum yaparak gideceğiz. Şimdi A ne olabilir? Mesela A hem 24'ü çarpanın, hem 24'ün bir çarpanı hem 30'un bir çarpanı. A'ya 1 dersem, bakın A'ya 1 dersem B ne olur? 24 olur. Ama burada B 24 olursa sağlamaz değil mi? O zaman A'yı 1 almıyorum. 2 alırsam ne olur A'yı? Tek tek böyle yorum yapmam lazım. A'yı 2 alırsam B 12 olur. B 12 olursa yine sağlamadı burada. Alamam onu. Bu arada hem burada sağlayanları alıyorum. A'yı ne alabilirim başka? 3 alabilir miyim? 3 alabilirim. Çünkü A buraya da bölünüyor. O yüzden 3 alıyorum. A 3 olursa B ne olur? 8 olur ama burada da sağlamaz. O yüzden B'yi 3 A'yı 3 de alamam. 4 alırsam A'yı 4 alırsam B ne olur? 6 mı olur? 6 olur ama burada 6'ya bölünmez. Yer değiştirsek ne olur? Şöyle A'yı 6, B'yi 4 alırsam A burada 6 olur, C 5 olur. Tamam, sıkıntı çıkmadı. O zaman B 4 olursa C de 5 olur. Evet bakın uydu. O zaman A'yı 6 alacağım. B'yi 4 alacağım. C'yi de 5 alacağım ve bütün hepsini sağlamış oldu. Bakın 6 kere 4 24. Yine A'yı 6 almıştım. 6 kere 5 30. B'yi 4 almıştım. C 5 oldu. 20 yaptı. Hiçbir sıkıntı yaşanmadı. O zaman şunları bir tek tek bulalım. Yeşilli alanın kısa kenarı B miydi? Yani benden 2B mi istiyor? 2B ne yapar? 2B 8 yapar. Şuraya geçelim. Yeşilli alanın uzun kenarı A mıydı? 2 tane A'nı istiyor yükseklik sorduğu için. 2 tane A ne yapar? 12 yapar. Buraya geçtim. Kısa kenar yeşil B idi. Uzun kenar sarılı C idi. B ile C'nin toplamı B 4'tü, C 5'ti. Toplarsam B ile C'yi ne yapar? 9 yapar. Şıklarda 8 var.
12 var, 9 var. 3'ünü de elde ettim ama 11'i elde edemem. Bakın bu soru da zor bir soru değil. Sadece yorum yaptım. Siz de zaten bol miktarda soru çözüm videoları izlediğiniz takdirde zaten sizin de yorum gücünüz artacaktır. Bu videoları sakın kaçırmayın. Ben araya zor sorular da koyacağım. Şimdilik başlangıç olarak biraz daha orta seviye yeni nesil sorular ekledim. Ama takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın ki yeni gelecek videodan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.